Bir vatandaş tebligatımı bana iletmediği için icralık oldum diyerek oturduğu mahallenin muhtarına dava açtı. Yargıtay ise muhtarın görevi tebligat dağıtmak değil diye karar verdi. Karara sevinen muhtarlar biz postacı değiliz diyorlar.
Vatandaş geldiği zaman muhtarım üç aydan beri benim evrağım sende neden bekliyor? Ama benim öyle bir görevim yok.
Muhtarlar alınmayan tebligatlara isyan etti.
Muhtarlarımızın en çok iş yoğunluğu posta evrağı. Oysa ki muhtarın görevi postacılık değil. Bana bırakılan evrağı vatandaş gelir isterse verirsin bir görevim var. Onun haricinde bir görevim yok.
Muhtarlıklara bırakılan her evrak sahibine tebliğ edilmiş sayılıyor. İşte problem de tam olarak burada başlıyor. Bakın burada aylar öncesinden gelen yüzlerce evrak var. Fakat sahiplerinin bu evraklardan haberi yok. Oysa bu tebligat sahipleri çok yakın zamanda birçok ceza ile ve yaptırımla karşı karşıya kalacak.
Örneği Mersin'de yaşandı. İcra takibi yapılan bir vatandaş muhtara tebligatımı iletmedi diye dava açtı. Ancak Yargıtay muhtarın görevi tebligat dağıtmak değil onları muhafaza etmek dedi.
Bizim depolarımız posta evraklarıyla dolu. Aile mahkemesinden gelen evraklarımız, trafik cezaları, icradan satışa çıkan daireler, bunlar hepsi önemli evraklar.
Tebligat sorunu büyüyünce muhtarlar da çareyi vatandaşlara S M S atmakta buldu. Bu durum sorunu bir nebze çözdü ancak muhtarların vatandaşlardan çok önemli bir ricası var.
E-tebligatta da bazen vatandaşın takip edemediği, bazen de evrakların güncel düşmediğiyle karşı karşıya kalıyoruz. Mahalle muhtarınıza gidin, cep telefonunuzu güncelleyin, adınıza gelen bir evraktan dolayı mağdur olmayın diyoruz.